Efendim seçimler yaklaştı, gündem bir hayli yoğun, siyasi gündemde oldukça yoğun. Tekirdağ İyi Parti milletvekili adayı Şerafettin Terzi, Tekirdağ'ın Malkara ilçesine ziyaretlerde bulundu. Esnaf ve vatandaşla gündemi değerlendirdi. Halkın terzi olan yoğun ilgisi de gözlerden kaçmadı. Tekirdağ İyi Parti milletvekili adayı Şerafettin Terzi, Malkara ziyaretine ilk olarak İyi Parti Malkara ilçe başkanlığını ziyaret ederek başladı. İYİ Parti Malkara İlçe Başkanı Nevzat Ulu'nun ilçe başkanlığında karşıladığı Şerafettin Terzi, Belediye Başkan Yardımcısı Ersin Kaçar, İYİ Parti Malkara Kadın Kolları ve Yönetim Kurulu üyeleriyle bir araya geldi. Bir şey görmedik. Yani böyle bir ağrımız, sızımız, yani bir şeyimiz, bir şeyimiz. İyi Parti Malkır İlçe Başkanlığı ziyareti sonrası çarşı esnafını tek tek ziyaret eden Şerafettin Terzi halkla bilgi alışverişinde bulundu. Hayırlısı olsun size şimdi. İnşallah hepimiz için. İnşallah atılabilir. İyi olsun. Hayırlı olsun. Ne diyelim? <laughs> <Hepimizin. gülüyor> Partisi ve kendi adına halka bilgilendirmeler yapan Terzi, bir oy Kemal'e bir oy Meral'e sloganıyla halka hitap etti. Ne kadar etmiş Eyvallah, eyvallah. Ne demek? Bir Kemal'e bir Meral'e diye sloganımız bu. <laughs> Malkara halkının yoğun ilgisini toplayan Terzi, halkla fotoğraf çektirirken vatandaşın da Terzi'ye olan yoğun ilgisi gözlerden kaçmadı. Burada sizin desteklerinizle de, ülke daha iyi olur. İnşallah. Bu şeyler ikram edelim daha... Malkara ziyaretinin ardından köy gezileriyle de turuna devam eden Terzi, ilk olarak Kadıköy'de halkla buluştu ve akabinde Çavuşköy halkının sorunlarını dinledi. Evet. Sevgili çalışkanlar. Şimdi buraya gelmemizin sebeplerini biliyorsunuz. Ya şimdi neyimiz satılmadı ki diye başlamamız lazım. Telefonumuz mu satılmadı? Tank fabrikamız mı satılmadı? Yollarımız yapılıyor ama birinin sahibi var yolların. Köprümüz yapılıyor ama onların sahibi var. Diye. Şeker fabrikalarımız mı satılmadı? Gübre fabrikalarımız mı satılmadı? Yani çiftçi de, çiftçi sayısını azaltmak gibi bir politika güdürdü bu ülkede. Çavuşköy ziyaretinde İYİ Parti milletvekili adayı Aynur Çeşmeliler'le de bir araya gelen terzi köy halkına konuşma yaptı. Ve çiftçiler zor duruma düşürüldü. Çiftçiler köyü terk etmek zorunda kaldı. Gençler kalmadı. Genç kalmayınca köylü zayıflıyor. Bakın bir başka köyden geliyoruz. Gerçekten muhtarımız diyor ki benim iki ağzam dahi 40 yaşına değdi evlenemedi. Ziyaretler sonrası tarihli halka buluşma turu İyi Parti çalışma arkadaşlarıyla çektiği fotoğraflarla son buldu. geçen dostumun oğlu. Onlardan böyle ya nasıl tanımayız? <laughs> işte i̇nşallah. Artık yaklaştı inşallah devletle. Şüpheli konuşmuyor Tamam diyor. Öyleceğiz. Öyle Hayırlısı şey. olsun evet. Bir bayan evli değsin artık böyle bir şey. Şuninki sokakla ilgili senedir. <laughs> bir şey. Ama Ana de olsun diye diyor. Ara aralarına başbakan yapmam lazım. <laughs> Bu <laughs> <laughs> Merhaba. Hani <Hadi atayım> <laughs> ve bunun AK Parti tarafından reddedildiğini bizzat biliyoruz ve bunu takip ediyoruz. Şey e, bu seçim şey e, inşallah ama birçok şeyde bastırma yapmak zorunda kaldı. E, seçilmeden çok hükümeti yönetiyor. Yani çok seçilmeden belki ama bu böyle olacak. bu 15 yıl artık olur. Allah'ın izniyle inşallah. Hepimiz için hayırlı olsun. Inşallah. inşallah Kolay gelsin. Ne yapıyoruz 14 Mayıs'ta? Oyları ne yapıyoruz? Park. Alana Her kadar bırakmıyoruz. Ağır. Şey, Ağır. Da, abi kamera <laughs> çekiyor. Aralarına <laughs> desteklerinizi bekliyoruz. İyi parti. Ak Parti nasıl da kim ne yapacağız? Şey ya. bir Kemal'e bir Meral'e gibi bir şey oldu ya. Ama ya, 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 ya. milletvekilliğinde Meral aldı. İyi Parti. Ee, Meral Hanım'ı başbakan yapalım. Bir bayan eli değsin bu ülkede. <laughs> bir ana şefkati oluşsun. Buna ihtiyacımız var. Yoksa artık dayanamaz duruma geldi ülkenin insanı. Evet, Desteklerinizi bekliyoruz. Yaz <laughs> tuttu mu bir Kemal'e bir Meral'e? Slogan nasıl? Ya ee, şöyle söyleyeyim. Ya ee, bir tarafta başka bir düşünceniz olabilir onu düşünceniz ama. Yok yok. Ee, bakalım e, ee, Bir ya kere rejim değişmemesi ee. lazım. Rejim değişmesi, ha, lazım. Evet. Yanlış evet. söyledim. O zaman işte, tek adam tek bilet diye bir şey olmaması e, lazım. E, en önemlisi. Bunun oluştu işte. Bak çeşitli evet. görüşlerin bir araya gelerek. Tabii ki. Bu evet. sistem. Demokrasi ve adalet hukuk önce olması lazım. Evet. Evet. Yani. Ne yapıyorsun? Biz Kemal'e bir, bir Meral'e diye yola çıktık. Canım Meral'i kıramayanlar var. <laughs> Kıramamalı zaten. Bayanlar. Kıramayanlar var. Sıkıntı yok. Öyle olması lazım. İnşallah 14'ünde evet. değiştiriyoruz değil mi? İnşallah. Bir Kemal'e bir Meral'e oylarıyla. İnşallah. Ayrımı iyi İnşallah iyi gelen iyi olsun yani. Türkiye için iyi yani olsun. Terzi var. Terzi <laughs> sağlam yapar, iyi ben, olur. Ben, ben 52 sene esnaflık yaptım İstanbul'da. 72 senelik şehirler hayatımı geçtim. Ben memleketlerim. Ben buralıyım. Burası. Bura doğma. Ama Aydın Söke'de Menderes benim böyle sırtıma vurdu. Şu, şu kadar çocuk. Heh. Hayırlı